Çelikhan birinci Tütün Çalıştayı Vali Mahmut Çuhadar'ın katılımıyla Çelikhan ilçesinde gerçekleştirildi. Vali Mahmut Çuhadar ve beraberindeki heyet tütün üreticilerinin de hazır bulunduğu Çalıştay salonuna geçti. Düzenlenen çalıştayda Adıyaman'da ve Çelikhan'da binlerce ailenin en önemli gelir ve geçim kaynağı olan sarmalı kıyılmış tütünle ilgili Temmuz ayında başlayacak yasal süreçle birlikte kooperatifleşme yoluyla üretimi ve tüketimi kayıt altına alınacak ve sarmalı kıyılmış tütün kaçak olmaktan çıkarılıp üretim ve satışının tamamen serbest olduğu yasal bir zemine kavuşturulacağı vurgulandı. Vali Mahmut Çuhadar, bizim yetişmemizde, hamurumuzda ve ekmeğimizde tütün var. dokuz ay önce Adıyaman'a ilk atandığımda önümüze getirilen ilk konu tütündü. Bu konuyla ilgili tütün üreticilerimizle bir araya gelerek sorun ve taleplerini dinledik. Üreticilerimizle yaptığım toplantıda şunları dile getirdik. Biz devlet olarak asla tütüncümüzün ekmeğiyle, suyuyla, aşıyla oynamayız. Oynanmasına da izin vermeyiz dedik. Çünkü tütün benim hayatımda da önemli bir yere sahiptir. Tütünün sizin için önemini biliyorum. O yüzden bu şiiri okudum. Tütünle ilgili bir Temmuz'dan itibaren başlayacak yasal süreçle birlikte kooperatifleşme yoluyla üretimi ve tüketimi kayıt altına alınacak ve sarmalı kıyılmış tütün kaçak olmaktan çıkarılıp üretim ve satışı yine kooperatifler aracılığıyla yasal bir zemine kavuşturulacak. Kooperatifleşme, bütün üreticilerin birlikteliğinin sağlandığı ve güç birliğinin oluşturulduğu bir yapıdır. Bizim kooperatifleşmekten kastımız, tütün üreticisinin emeğinin ciddi bir şekilde bir hakkıyla değerlendirileceği bir yapı oluşturmaktır. O yüzden benim tütün üreticilerimizden ricam kooperatifleşmeyi desteklemeleridir. Zaman mevcut kooperatif üzerinden tütün ticareti yapmaya başlama zamanıdır. Sen, ben, o ve diğeri kavgasına girmeden bir an önce bu işi neticelendirmeliyiz. Kooperatifin başarısı sizin başarınız olacaktır dedi.